Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mod savaş yapacağız. Hemen başlayalım. Hiç durmadan. Şimdi bu vs bunu da yapacağız. Bu kadar hızlı olmaması gerekiyor ama. Neyse şimdi bunu en son söyleyeceğim arkadaşlar. Bundan bu yapacak ilk başta Tepegöz. Bence Tepegöz alır çünkü Tepegöz bayağı güçlü bir karakter. Yani canavar. Bakacağız. Kim alacak? Bakacağız. Şimdi abi ejderha çok fazla hasar verdi. Tepegöz'e. Tepegöz ne yapıyorsun? Oğlum Bedrock'a kadar gitti be. Şimdi beyler. Oğlum. Maçı bir kazanacak elbet beyler. Ama kimin kazanacağını şu anlık daha bilemiyorum ama Tepegöz'ün kazanacağını düşünüyorum. Bu Tepegöz, bu Dragon. Şimdi kim kazanırsa atacağız. Kim kaybederse yani. Bence Tepegöz kaybedeceksin ya. Can çok azaldı Tepegöz hadi. Arkadaşlar Tepegöz kazanan diyenler like atsın. Bu Dragon kazanan diyenler abone olsun. Evet abi. O bir fena itiş yaptı ya. Tepegöz. Arkadaşlar Tepegöz gördüğünüz gibi kaybetti ve finalde de çıkamadı. Bu karakterin canı az kaldığı için bu karakteri hemen öldürüyoruz. Gördüğünüz gibi öldürdük. Bir daha koyuyoruz. Ve sıradaki canlımız bu. Bu arada bunlar zaten Dragon ya. Kapışacak mısınız? Evet, kapışıyorlar. Bakalım kim alacak. Arkadaşlar bu beyaz dragon alan diyenler gene like atsın. Bu dragon alanlar diyenler abone olsun. Bir dakika sana yardım edeceğim kardeşim. Galiba dragon alacak beyler. Hemen seni öldürelim çünkü sen kaybedeceksin kanka, başka çaren yok. Şu da şuraya yetirdi ya. Kalk lan. Kalk. İkiniz sen dragonsuz da tipiniz farklı lan. Bu arada bence galiba daha tam bilemedim. Bu sıkıyor ama bunun can gitmiyor. Ne yapacağız? Oo, karlar, kar severiz kar. Galiba işi bitti. Senin de işin bitti maalesef. Yere yığıldı sandım ama. Evet, harbiden de yığıldı. Bu kaybetti arkadaşlar. <laughs> Oğlum. Bu ne be?
Ejderhalar Savaşı'nda kazandı. Hemen bunu koyalım. Bir de bunu koyalım. Oo, bu şey. De bu savaşmaz ki ya. Bunu biliyorsunuz işte diyor. Şunu fırlatalım. Onu nasıl öldüreceğiz? Oha, durun biraz öldürürsek kanalımıza abone olun. Kanka ölsene. Öldürdük beyler. Abone olup like atmayı unutmayın. Oğlum nerede ölsene. Oğlum kılıç gelmeyecek değil mi lan? Sadece öldüm diye yapacağım. Abi hala gidiyor görüyor musun? Ölsene be. Ha, öldü. Bu neydi lan? Nereye koyacaktık? Ha, bu. Buna da savaşmaz. Peki. Evet, bununla savaşır. Koydum beyler. Bir tane küçük bir yavru geldi. Evet ya. Neyse arkadaşlar, bu turun kazananı şimdi boss kaldı arkadaşlar. Bu vs sıra bunda. Nick saldırıyor. Bir dakika, bu bence göremedi onu bir saniye. Devrelim şunu be. Bu turun galiba arkadaşlar bu oluyor. Nick. Bunu atalım. Sıradaki tura geçelim. Sıradaki turda bakalım bir saniye. Şöyle line gittik. Şimdi bu. Lan bunu yaptık. Bu. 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 Bu ve bu. Bakalım bu tur hangisi kazanacak arkadaşlar. Lütfen like atıp kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bence bu turu bilmiyorum ya. Başlattım. Bu ne ya? O bu iğrenç. Bunun bir tane filmi var. Tavuk saldırsan tavuk. Kankalar küçük küçük bir şey yapamadı. Sıra ikisi de öp. Oo, seksisiniz. Bunda sıra. Nereye saldırıyorsun dur. Yanına giden atarsa al yanına yaklaştırdım al. Öyle değil ya. Helal olsun diyelim. Sıra bunda. Bu ne be? Bu taş mı olmuş? Bu saç mı oğlum?
Bu savaşmayacak. Sıra bir böcekte. Bakalım böcek ne yapacak diyecek ya şuraya kadar o hayatta mı? Hadi kapışın ya. Sen çok yavaş gidiyorsun bu arada abi. Abi sen çok yavaş gidiyorsun. Al yanına koydum örümcek karşıya sen de savaş. Anasını sikeyim örümcek senin nerene koyup sen de lan. Adam akıllı oynadı. Aha soktu. Kanka bunlar dövüşmeyecek. Bundan bunu bu derler. Bunu koyalım yanına da bir dersine bu troll bir de bu. Sen ciddi olamazsın. Abi kaçıyor kaçıyor. Allah. Görürse maalesef kazanacağız. Küçük timsahlar ne lan şerefsiz. Bunu kullandık, bunu da kullandık. Bu zaten oradaymış. Sen bir git. Bulmuş. Ve son ikisi abi bunlar. Ne be? Buna savaşacaklar normal. <laughs> Bunlar kaçışıyor. Kapışıyor. Bence bu turun hiçbir kazananı yok arkadaşlar. Çünkü neredeyse yarısı kapışmadı. Hemen diğer tura geçelim. Lan ananı. Çacağım ha. Şu. Heh. Şimdi gittik. Sıra burada. Aldım. Koydum. Aldım. Koydum. Aldım. Koydum. Aldım. Koydum. Gittim ama yok. Başlatalım maçı. Evet. Bunda bu. Siktir. Bu ne oğlum? Böyle bir dakika maçı daha başlatmadık. Daha. Harbiden bu ne ya? Bir maçı başlatacağım. Sana ben alayım. Şuradan bir yatak alacağım.
Evet, kullandık zaten. Ya tamam, çünkü sabah bir şey göremiyoruz abi ya. Kalktım. Bakayım her hala. Bura karanlık beyler. Her neyse diyelim. Biz bundan bunu kapıştıralım. Şimdi bunlar kapışacaklar mı, o sıkıntılı. Bundan bu kapışır kesinlikle. Oğlum bu ne? Abi besin amına gönderdi. Kazandın kanka, tebrik ederim. Çok büyük başarı yaptın. Sıra bunda. Bob bebesinin nikahına gidiyor. Geri düşüyor. Hala da savaşıyor adam. Helal olsun be. Çok büyük başarı lan. Sıra yine bu neymiş? Bir sefer kurtla savaşacak. Kurt. Hop ebesinin amına gönderdi. Kurt savaşıyor. Kurt kurt. Kurtun da ebesini belledi. Helal olsun. Nick Best. Go bu neymiş? Bu kullanmış. Sen bir vurma bence, sen bir git. Bu best bu şey. Evet, sinek başladı dövüş. Oğlum her giden de yani daha fazla mı uçuruyor abi, ne yapıyor? Vur örümcek, vur örümcek. Allah rahmetine kavuşmuştur. Şimdi gidelim lan. Bunu koyacağız. Hop uçurdu. Onun yardımcıları geldi herhalde. Bilemiyorum. Hadi lan. Kankalar büyük bir savaş gidiyor. Bu maçın kazananı bu oldu. Şimdi beyler bir saniye. Zaten az kaldı. Hemen 2 dakika onları alalım. Hop. Zaten şunu şu yani şu. Şunlara devam edelim. Zaten azıcık bir yumurtamız kalmış. Sonra 200 tane de şuradan kapıştırmaya çalışacağız. Videoyu da orada bitiririz, hemen koydum. Bunu da koydum. Beyler bunun atmış galiba. Bunu koyalım. İlk başta şey, bakalım kim yenecek. Biraz saçma bir maç gidiyor ama bilemedim kimin alacağını şimdi. Abi 12 dakika gitmiş ya. Bitti mi beyler? Savaşın adı. Ne onu kaç kapışması atmamış. Şimdi kanka sen de git, sen de git. Bununla kapış. Evet, bunun derdi bunlamış. Lan yok, ilk başta bu. Bunu da koyduğumuzda bu altına bindi. Altından da ölecek galiba. Aynen. Tamam, anladık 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 anladık. Ölmüyorlar da.
İçeceğim abi. Bir tane koy şundan alsın silah. Sen de bundan koy. Kim yenerse artık. Evet, maça başladılar arkadaşlar. İki kral dövüştüler. Bakalım kim yenecek? Beni zehirlediler. Bunun canı çok fazla ya. Baksana ölmüyor ya. Ben de kendime bir silah, güzel bir silah seçerim de. Bari. Ölmüyorlar sonra. Neyse buna devam edelim. Şu arkadaşlar video biter. Onun ne mesele? Bu arada şu iskeletler çok beğeniyorum. Mavi gözlülere. Beyler ben de sizi kaybedeceksiniz de şunlar yardım vermesin diye şunları bir kesmeyi düşünüyorum. Ölün beyler, öl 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 öl. Öl hadi be türlü ya. Bunun kafasına ne olmuş lan? Oğlum senin kafana ne oldu? Kanka kılıç senden de. Balta bir de sen onu sen tek alırsın abi. Şey atıyor ama. Biz o maçı izleyelim. O maça ne oldu bakalım arkadaşlar. Kral, kral, kral nerede kral? Kralı arkadaşlar almışlar. Gördüğünüz gibi. Fazladan bu arkadaşlar bunun gibi videonun daha çok gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kafası kopuyor, geri birleşiyor.